Terapi gibi bir bölümle başladık, görüyor musun?
Banyo lifi kullanmıyorum.
Yine ikna olmadım ama yani.
Renk değişiyor dedin çünkü başkasının fırçası kullanmış olabilirsin.
Bir ayda sizden geldi. Olur. <laughs> İkimize de.
Hikayeler var ya işte. Yok sifonu çektiğinizde üstüne bilmem neler gelir.
Her gittiğiniz misafirlikte bir duşa girer misin?
Kişi kendinden bilir işi dediğimiz noktadayız galiba. Evet.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugünkü sorumuz, hangisini daha uzun süre kullanıyorsun? Bu soru sizde ne uyandırdı mesela?
Öyle bir nesneler gelecek önümüze. Onları yorumlayacağız. Hangi'nin ikinci sezon ilk bölümüne hoş geldiniz.
İlk 2, 3, 4.
O artık bize kalmış diye düşünüyorum.
O zaman ilk ürünümü söylüyorum size.
Lütfen.
Diş fırçası.
Ben diş fırçasını maksimum 3 ay kullanırım.
Benim bir 6-7 ayım vardır bence.
Dişlerimi de göstereyim falan. <laughs> Normalde olması gereken 6 ay, benim dişçimin bana verdiği bilgiye göre söylüyorum. Zaten reklamlarda da çıkar ya. 6 ayda bir değiştirmek lazım. Çünkü onun fırçaları böyle açılıyor ya şeyde. <laughs> İlk dişleri göstererek konuşuyorum. Buraya bir sponsor alabiliriz.
Aynen.
Ben ailemle yaşadığım için annem ne zaman değiştirirse.
Ne zaman değiştiriyor peki?
O doğrusunu biliyordur yani.
Değiştirdik, <laughs> değiştiriyor mu?
Hep bir renk değişiyor.
Ne kadar sürede değişiyor?
Hiç fark etmiyorum bunu ya. Ama bir değişiyor, bir renk oluyor ya. Acaba başkasının fırçasını da mı kullanıyorum <laughs> aynı zamanda?
Yani renk değişiyor dedin çünkü başkasının fırçası kullanmış olabilirsin.
Hepimizin lokasyonu farklı. Fırçalarının durduğu.
Yine ikna olmadım ama yani benim için şey, gerçekten diş fırçası önemli bir kriter. Şey açısından da o böyle hakikaten o kıllara şey olmayacak bir.
Ya bir de o bir sertliği var ya diş fırçasının. O sertlik gittiği zaman zaten sanki temizlemiyormuş gibi de bir hissiyat geliyor. Dolayısıyla ben de sevmiyorum onu. Hikayeler var ya işte, yok sifonu çektiğinizde üstüne bilmem neler gelir. Yok içeri girdiğinizde yok bilmem ne olur falan filan. Böyle istemsizce her elim gittiğinde böyle şey diyorum, acaba sifon kapalı mıydı bilmem ne miydi falan filan. Hep bu geliyor. Sonra diyorum ki bu bakteriyle de ihtiyacımız var deyip devam ediyorum.
Terapi gibi bir bölümle başladık, görüyor musun? Benim için öyle sifon falan şey yok, sadece 3 ayda bir değişse yeterli.
Hilal, anladığım kadarıyla sen diş fırçanı 7 ay, Levent sen de 4 ay kullanıyorsun.
Evet.
Bir ayda sizden geldi, olur. <laughs> İkimize de.
Peki banyo lifinizi ne kadar kullanıyorsunuz?
Banyo lifi kullanmıyorum.
Ben de kullanmıyorum banyo lifi. Bir de sevmem.
Ne yapıyorsunuz?
<laughs> Elimizle.
Elim. <laughs>
Köpürtüp mü elinizde? Evet.
Elime dökerim.
Onun için fazla.
Vücudumda köpürtürüm yani.
Ben onu misafirlikte yapıyorum mesela, <laughs> çıkmıyor.
Her gittiğiniz misafirlikte bir duşa girer misiniz?
Kalabildiğim yerlerde tabii.
Ben bu arada mesela başkasının evinde duş da alamam.
Ha, ben alırım ama
Yok, ben alamam. Tuvalete giremem. Daha detay böyle.
Akrabada da mı yok o iş?
Ya yok, sadece kendi evimde.
bu çok zorlaştırıyor hayatı. Yani ne yapıyorsun?
O yüzden başka birinde kalmıyorum.
Tatilden falan alıyorsun.
Tatilde, otelde alıyorum tabii ki.
Ha.
Şaşırdım ben. Ben olur diye düşünüyordum lifiniz.
Böyle birine baktığımda şey, mesela bu lif kullanıyordur, bu kullanmıyordur <laughs> diye bir ayrım yapabiliyorum.
Ben de otomatik herkeste vardır kafası.
Kişi kendinden bilir işi dediğimiz noktadayız galiba. Evet.
Diğer soruma geçiyorum. Peki bulaşık süngerini mi Yoksa mutfak bezini mi daha uzun süre kullanırsınız?
İkisini de kullanmıyorum desem yine inanır mısın? Gerçekten kullanmıyorum. Abi çünkü sarı bez kokar zaten.
Hayır.
Uzun süre kullanmazsan kokmuyor işte.
Tamam işte kullanmıyorum ikisini de.
Onu da annen kullanıyordur, sen bilmezsin ki.
Öbüründe fırça. Bulaşık süngeri yerine fırçayı şey yapıyorum.
Ben şeye geçtim, bu kullanılan ürünler var ya, onlar, o mavi olan şey.
Evet abi onlar ne icat ya.
Hilal kullanmıyor.
O şey mavi olan mıydı?
Levent de mi kullanmıyor?
Neyi? <laughs> Ben zaten söyledim ya, ben hep bunları kullanıyorum. O senin söylediğin mikrofiber, o sarı bezler var ya, onu da buna geçirdiler. 3 kullanımlık olan maviler var. Bir tık daha kalınca. O yüzden kokmuyor onlar da.
Peki bulaşık süngeri?
Hiç elimi değdiremem.
Ben de. Yok bize işlemedi burası.
Üçüncü soruma geçiyorum o zaman. İç çamaşırınızı mı yoksa çorabınızı mı daha uzun süre kullanırsınız?
Çorabı diye yani.
Ben sanki iç çamaşırımı daha uzun kullanırım. Çünkü çoraplar...
Ama işte aynen kadın erkek farkı var bence burada biraz.
Süre de alalım.
Yani şöyle, genelde hani bir araştırma şey çıktı ya, erkeklerin çamaşırı alma sıklığı şeye göre değişiyor. Yeni bir date ihtimaline göre.
O yüzden sen çorap diyorsun.
Ben çorap diyorum. Daha çok havlu çorap kullanmayı sevdiğim için onlar uzun süre gidiyor.
Ya evet de yine de bence çorap hemen ya böyle çok sık yıkandı yani nasıl anlatayım bilmiyorum yani çorap bir şekilde ayakkabının boyanıyor, bir şey oluyor vesaire, böyle bir gidiyor yani bir kullanım süresi gidiyor bence onun. Ben şeyi daha çok uzun kullanırım, iç çamaşırımı daha uzun kullanırım. Çünkü çorap bir şekilde deforme oluyor bence. Bilmiyorum.
Bence de iç çamaşırı deforme oluyor.
Şimdi burada
Ya işte dediğim gibi kadın erkek farkı var burada.
evet.
Çünkü şey ya, bir de iç çamaşırını hep ben böyle yeni bir şey giymek daha hoşuma gider. O yüzden şey yani böyle bir 4-5 yıkamada atmak lazım.
Evet.
Bu da şey oldu ama olsun.
Mop başlığını mı daha uzun süre kullanıyorsunuz yoksa tuvalet fırçasını mı?
Bilemedim ama sanki tuvalet fırçasını daha uzun süre.
Tuvalet fırçası evet.
Daha az kullanılıyor olabilir. Daha kullanma ihtimalin daha düşük onu
Daha uzun süre.
Kesinlikle.
yani.
Mop daha çok değişiyor. Özellikle benim evde zaten Robin olduğu için hayatım yani sürekli 2-3 ayda bir değiştirmek zorunda kalıyorsun yani onu.
Benim için de öyle. O zaten böyle eskince de üzerinde bir şeyler böyle şey oluyor yani, değiştir beni diyor o zaten.
Evet. <laughs> Ne kadar yıkarsan yıka çıkmayan bir saç oluyor içinde ve çok kötü bir görsel o. Temizlediğini de hissetmiyorsun. O yüzden bence direkt tuvalet fırçası daha uzun kullanılır.
Arkadaşlar bu bölüm için sizlere teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Kapanışımızı lütfen siz yapın.
Yine muazzam anlamlı bir bölümle <laughs> karşınızdaydık. Sonraki bölümlerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Just wanna give you my best. I don't even know your name, but you got me. 'Cause you're all that I.